Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Borsada gündem çok yoğun, savaş çıkıyormuş, Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak gelecekmiş. Bunlar borsaya nasıl etki eder, ne yapalım? Bunlara cevap arayalım birlikte. Ama öncelikle şunu masaya koyalım. Ağustos ve Eylül aylarında zaten borsada çok ciddi pozitif bir beklentimiz yoktu. Yıl sonunda gelecek faiz indirimi fiyatlamasının Ekim-Kasım gibi olmasını bekliyorduk. Yakın zamanda P P K toplantısından sonra faiz indirimi beklentisinin öne çekilmesiyle de fiyatlar şimdiden biraz yükselmeye başladı ve bizim için de teyit oldu aslında. Peki hatırlarsanız bir son dans diye bir şeyden bahsetmiştim. Ralliler ve güçlü yükselişler, böyle üst üste üst üste üst üste yükselişlerin olduğu dönemler hemen öncesine genelde bakın böyle son dans dediğim şey büyük bir düşüş olur. Ya savaş haberiyle olur, birazdan örneklerini de göstereceğim, öyle şeylerle olur. Ben bu son dansı Ekim ayında gelecek borsaya vergi kararının olmasını bekliyordum. Hatta bunu da bir kere değindim. Fakat o ortadan kalktı. Şimdi diyorum ki Ekrem İmamoğlu'na olası bir siyasi yasak gelirse o ralliyi başlatır. Tabii ki sert bir düşüş ve orası dip olur, sonra ralli. Bunu böyle hayal satmak, polyannacılık falan da değil. Rasyonel veriyle konuşacağım. Nasıl rasyonel? Gelin şimdi size hemen anlatayım. Bu gördüğünüz tarih yirmi bir Aralık iki bin yirmi üç. Benzer bir konu yine Ekrem İmamoğlu'nun. Anayasa Mahkemesi'nin kararını Yargıtay tanımadı ve iki günde yüzde altı buçuk düştü. Yabancı kaçtı. Çok yani bizim için çok sıkıntılı bir durum yani. İşte yargıda darbe vesaire. Ve ardından iki ay içinde borsa yüzde otuz yükseliyor ve hiç geri çekilmeden. Şuradaki grafikte görebiliyorsunuz. Şimdi daha sıcak ve gerçek bir örnek verelim. on dört Aralık iki bin yirmi iki Ekrem İmamoğlu'nun bugünkü konuşulan kararının ilk açıklandığı tarih. Şu anda temyiz sürecinin sonucunu bekliyoruz. İlk siyasi yasağın e, verildiği, kararın verildiği gün. yüzde üç buçuk düşüyor borsa. Yine yabancı ile ilgili çok ciddi tereddütler var doğal da olarak. Ve ardından kısa sürede yüzde yirmiye yakınlık bir yükseliş oluyor. Yani bunu hayal satmıyorum. Yani bunlar olur. Hele ki borsanın uzun süre sıkışmış, herkesin lanet ettiği ve tam dökülmeye müsait olduğu dönem borsa için bu karar kötüyse de burada insanlar döküleceği için yukarı taşırlar fiyatı. O fark burada kapatılır. Sonra borsaya etkisi olur. Yani şu anki sıkışmışlık, örnek veriyorum, sallıyorum. Sallıyorum, gerçekten sallıyorum. Alt mesaj falan yok. Şişenin tahtacısısın. Büyük hisse veriyorum ki hani şey olmasın diye de. Fiyatı taşımak istiyorsun ama sen taşımak istiyorsun. Çok ucuz kalmış. Fazla küçük yatırımcı da mal olmasın istiyorsun. Ekrem İmamoğlu abi öldü. Herkes sattı. Orada toplarsın, taşırsın. Sonra Ekrem İmamoğlu'nun yabancılar gitmiş ülke etkilerine bakarsın. Örnek. Yani özetle bunlar kullanılır. Ya bunun gibi çok fazla örnek veririm. Video süresi çok uzun olmasını istiyorum. Ama bence yani tabii ki tutmayabilir, yatırım tavsiyesi değildir. Öyle bir şey olursa sonuç bu olur. Olur olmaz bil, bilmiyorum. Genelde öyle bir şey olduğunda şu yaklaşıma giriyorsunuz. Yapmayın. Bunları konuşacağız zaten kitap değerlendirmesinde. Ekrem İmamoğlu'nun taraftarısınız mesela ya da muhalif kimliktesiniz. O an o öfkeyle şeye geçiyorsun.
Bu ülke batar. Yani ikisini ayır, tamam mı? Yani ülkenin iyiye gitmesiyle kötüye gitmesinin doğrudan dolaylı tabii ki vardır ama doğrudan borsayla ilişkisi yok. Tamam mı? İkisini lütfen ayır. Yani ben özellikle siyasi konularda kendimi uzak tutmaya çalışıyorum. Çünkü bir yatırımcının siyasi görüşü çok olmamalı ne yazık ki. Çünkü ister istemez etkileniyorsun. Ben çok ciddi çaba gösteriyorum. Yani yoksa bende duygularım var, milli, milli duygularım var ama olabildiğince orada kendimi ruhsuz tutmaya çalışıyorum ki etkilenmeyeyim. Çünkü insanoğlu doğal olarak etkileniyor. O yüzden orada ona dikkat edin. Onun dışında savaş çıkar çıkmaz konusuna değinelim. Sayın Yiğit Bulut'un yaptığı açıklama bir kere yani mercisi sebebiyle benim için yok hükmünde. Yani yani ondan etkilenip ben borsada satış kararı falan, satış kararı almayı bırakın. Yiğit Bulut'un açıklaması üzerinden satsam mı diye düşünüyorsanız gerçekten bu işlerden bence uzaklaşın. Dost tavsiyesi size. Yani tabii ki o mercinin de dışında sayın ben insanlara nasıl söylediği lafa ciddiye alırsın? Geçmiş söylediklerine bakarsın. Ne kadar istikrarlı falan. Yani dolarla ilgili öngörülerini hatırlıyorsunuzdur. Onun da dışında mercisi sebebiyle de çok bir anlamı yok. Yani şöyle söyleyeyim. Savaş çıkar çıkmazla ilgili sıfır. Yani şöyle demiyorum, çıkmaz demiyorum. Ama yani onu okumamdan önce savaşın çıkma ihtimali benim için on üzerinden X ise şu anda da X. Yani hiçbir şey değişmedi. Tamam mı? O yüzden öyle şeylere çok itibar etmeyiniz. Ama Ekrem İmamoğlu ile ilgili öyle bir karar olur ya da oluyormuş gibi olur ya da benzerleri bence kullanılacaktır. Bu kadar insanların tükendiği noktada ki ben bunun vergi haberiyle olacağını düşünüyordum. Belki bununla olur. Belki bakarsınız başka bir şeyle olur. Ama ne yazık ki bu işlerden para kazanmak kolay değil. Geçmiş bütün rallilerin başlangıcı bu benzeri haberlerle, savaşlarla, Ukrayna savaşıyla, işte İsrail savaşıyla olmuş. Yani hepsi o savaşlar dip olmuş ya. Bu biraz enteresan değil mi? Ekrem İmamoğlu'nun davasının açıklandığında size gösterdim. Umuyorum anlamlı olmuştur anlattıklarım. Herkese iyi akşamlar.